Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Galatasaray tarafıyla döneceğiz bu sefer. Hemen o başlığı da bulayım. Başlık benim hoşuma gitti. Ustalık eseri. Evet. Güzel başlık atılmış. Ama devamına baktığımda ustalık eseri başlığı varsa ben içerikte biraz daha detay beklerdim, farklılık beklerdim. Çünkü ustalık eseri başlığı bize neyi hatırlatıyor tarihte? Direkt olarak Mimar Sinan'ı hatırlatıyor.
Evet.
Yani oradan mı acaba ben yola çıktılar diye düşündüm. Çünkü benim de aklımda uzun zamandan beri böyle bir durum vardı. Detaylandırırız ama ben hemen önce bir okuyayım. Başta derbi karnesi olmak üzere Galatasaray'ın başındaki performansıyla parmak ısırtıyor diyor Okan Buruk için. Ligi 13. sırada bitiren Galatasaray'ı üst üste 2 sezon şampiyon yapan Okan Buruk, bu sezonda bir maç fazlasıyla Fenerbahçe ve Beşiktaş'a şimdiden 8 puan fark atmış durumda. Özellikle derbilerde rakiplerine büyük üstünlük kuran Aslan'ın hocası rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor diyor. 2022-23 performansına değinilmiş. İlk olarak teknik direktörünü daha önce Akhisar'da üst üste yakaladığı 6 maçlık galibiyet serisini geliştirdi diyor. 2023-2024 sezonuna değinilmiş ve 2024-2025 sezonuna değiniliyor daha sonrasında aynı şekilde. Galatasaray Lig tarihinde 6'da 6 ile başlayan ilk yerli hoca oldu. 2009-2010'da Rijkaard bunu başarmıştı. Tecrübeli teknik adam bu istatistikte de tarihe geçti diyor. Devamında Okan Buruk'la ilgili olarak. Okan Buruk'un ustalık eseri başladı mı? Oradan başlayayım. Ustalık eseri deyince izleyicilerimize hatırlatalım şimdi. 3 tane sıralama yapalım burada. Çıraklık, kalfalık, ustalık. Başladı mı ustalık eserleri şu anda yani? O dönem içerisinde mi Okan Buruk?
Yani tabii hocanın hayallerini çok hani teknik direktörlük hayallerini çok fazla bilmiyorum. İşte bunun içerisinde sadece Türkiye'de çalışmak mı var yoksa yurt dışına çıkıp orada da başarıyı buradakini devam ettirmek, buradakinin yansımasını var mı? O, hani esas ustalık eseri o ya da Türk takımıyla o Avrupa başarısını devam ettirmek, o Avrupa başarısını tekrarlamak mı var? Bunlar aslında bence ustalık eseri. O dönemin içerisinde olabileceğinin izlerini gösteriyor. Yani Galatasaray'da kalsa da Galatasaray'dan başka bir takım Avrupa takımına gitse de gösterebileceğini düşünüyor. Çünkü hani küme düşme hattındaki takımlarla çalıştığı dönemlerde ben de yayıncı kuruluş dedim. Pek çok o şehirlerde maçlarına gittim. Oradaki takımlara uygun oyuncular kimse onlarla o oyunla, o oyunculara uygun oyunla oynatarak, direkt bir oyun oynatarak oynadı. Sonra Akhisar'da daha çarpıcı işler yaptı. Burada bir Türkiye Kupası kazanması bence o kalfalık döneminin içerisinde yaptığı işler.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'da Nelsson kararı. Galatasaray, sezonu şampiyonlukla tamamlamak isterken Ocak ayında hareketli günler yaşanacak. Sarı kırmızılı takımın devre arası transfer çalışmalarıyla ilgili detaylar ortaya çıkmaya başladı. Bir yandan eksik bölgelerini güçlendirmek isteyen Galatasaray, takımdan ayrılma durumu olan isimlerle ilgili de çalışmalar yapıyor. Sarı kırmızılı takımda 3 isimle yollar ayrılabilir. Ziyech, Yusuf Demir ve Victor Nelsson devre arasında Galatasaray'a veda edebilir. Okan Buruk'un Beşiktaş maçında Nelsson'un yerine Metehan Baltacı'yı alması ayrılık iddialarını güçlendirdi. Nelsson ile birlikte Hakim Ziyech ve Yusuf Demir'in de ayrılma ihtimali yüksek görülüyor. Galatasaray yönetimi devre arasında bu oyuncular ile yollarını ayırırsa yerlerine genç oyuncuları takviye edecek. Galatasaray'da Jelert seferberliği. Galatasaray'ın bu yaz verim alamadığı tek transferi olan Elias Jelert için kollar sıvandı. 9 milyon euro net bonservis bedeli ödenmesine rağmen formayı kapamayan genç sağ bek Beşiktaş maçında umut verdi. Derbide sol bekte görev yapan Jelert'in kısa sürede gösterdiği performans teknik heyetten geçer not aldı. Temmuz'da kadroya katılan Danimarkalı futbolcu Türkiye'ye adapte olmakta zorlanmıştı. Transferi sonrasında sakatlanan Jelert, forma giyemediği dönemde kulübe aidiyet duyma konusunda sorun yaşamıştı. 21 yaşındaki futbolcunun ailesinin yanı sıra kız arkadaşı da geçen günlerde Türkiye'ye geldi. Sarı Kırmızılı kulüpte de Jelert'in ülkeye adaptasyonu için adeta seferberlik ilan edildi. Okan Buruk ve kurmayları ile Sarı Kırmızılı yönetim, Jelert'in karakteri ile profesyonelliğinden şüphe duymuyor. Başarılı teknik direktör yatırım yapılan genç futbolcuyu ileriye dönük kazanmak istiyor. Galatasaray için Rossier iddiası. Ara transferde öncelikle sağ bek takviyesi yapmak isteyen Galatasaray'dan sürpriz bir hamle geldi. Sabahta yer alan habere göre Sarı Kırmızılı kulübün daha önce Beşiktaş forması giyen Valentin Rossier'e kancayı taktığı iddia edildi. İspanya'da Leganes kulübünde oynayan Rossier için yapılan ilk temas olumlu geçti. Jelert'i kiralık göndermeyi planlayan Cimbom, Rossier'i hırsı, enerjisi ve Süper Lig'i tanıması nedeniyle öncelikli isimler arasında düşünüyor. Leganes'le sözleşmesi sezon sonunda bitecek 28 yaşındaki Yıldız, Galatasaray'a gelmeye hazır olduğu mesajını verdi. Galatasaray'da mutlu son yakın. Lider Galatasaray'ın bu sezon en önemli silahlarından biri haline gelen Yunus Akgün performansıyla herkesi büyülüyor. 14 maçta 5 gol atıp bir asist yapan milli futbolcuyla ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray yönetimi, Yunus'un 2026 yılında bitecek olan sözleşmesini uzatmak için bir süredir görüşmelerde bulunuyordu. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılılar, yıldız futbolcunun menajeriyle çok büyük oranda anlaşma sağladı.
Kasım ayı ortasında resmi açıklamanın yapılması bekleniyor. Şu anda 17 milyon liralık maaşıyla takımın en az kazanan isimlerinden biri olan Yunus Akgün'ün yıllık ücretine büyük bir zam yapılacağı ve sözleşme süresinin de 2028'e kadar uzatılacağı öğrenildi. İstanbul'da Hakim Ziyech zirvesi. Hazırlık kampında yıldızlaşan ancak sakatlık sorunları yüzünden yeniden gözden düşen Hakim Ziyech'in geleceği belirsizliğini koruyor. Başta Suudi Arabistan, Katar ve Amerika olmak üzere çok sayıda ülkeden talipleri olan Ziyech'in durumuyla ilgili önümüzdeki hafta toplantı yapılacağı ortaya çıktı. Sarı kırmızılı yönetimle çok yakın ilişkileri olan ve yıldız futbolcunun da menajerliğini yapan George Gardi'nin kısa süre içinde İstanbul'a gelmesi bekleniyor. Bu zirvede hem Hakim Ziyech'le ilgilenen kulüpler hem de takım içindeki durumu masaya yatırılacak. Okan Buruk, Guardiola'yı bile solladı. Son iki yılın şampiyonu Galatasaray bu sezonda yoluna dolu dizgin devam ediyor. Sarı Kırmızılıların başarılı performansı Okan Buruk'a yeni bir unvan daha kazandırdı. Takımın başında 3. sezonunu geçiren genç hoca Avrupa'nın puan ortalaması en yüksek teknik adamı oldu. Cimbom, Buruk yönetiminde 84 maça çıktı. Bu süreçte 70 galibiyet, 8 beraberlik ve 6 yenilgi alan Galatasaray 218 puan topladı. Başarılı çalıştırıcının puan ortalaması ise maç başına 2.59 oldu. Türkiye ve Avrupa'nın 10 büyük ligi baz alındığında Buruk'tan iyisi yok. Bayern Münih'i çalıştırdığı dönemde 102 lig maçında 257 puan toplayan Pep Guardiola 2.52 ortalama yakalamıştı. İspanyol hocanın Barcelona'nın başında olduğu dönemdeki ortalaması ise 2.45'ti. Galatasaray marka yıldızlarıyla fark yaratıyor. Liderlik koltuğunda farkı açan Galatasaray gözünü 5. yıldız hedefine dikti. Son iki yılın şampiyonu Aslan üst üste 3. zaferine ulaşmak istiyor. Sarı Kırmızılılar henüz 10 haftada hem iki ezeli rakibi Beşiktaş ve Fenerbahçe'yi mağlup etti hem de maç fazlasıyla her ikisine 8 puanlık bir fark attı. Bu hafta ligde bay geçecek Cimbom dönüşte kritik Samsunspor maçına çıkacak. Galatasaray'ın kadro kalitesi de öne çıkıyor. Avrupa'nın 5 büyük liginden yıldızlar kadroya kalite katıyor. Forvet hattında PSG ve Inter'in eski yıldızı Mauro Icardi, Napoli'den kiralanan Victor Osimhen, yine bir Napoli efsanesi Mertens, Tottenham'dan alınan Sanchez, Bundesliga'dan Freiburg'dan gelen Sallai, Premier Lig tecrübesi olan Batshuayi ve 2011'de Lazio'dan gelen Muslera öne çıkıyor.